Aleyküm. Çektiğim petek videoları üzerine, ısı boyalı petek videoları üzerine hep yapılan yorum şu. Özellikle buna bir kere ona değineyim. O çok önemli değil ama diğeri daha önemli. Koku yapıyor mu? Ya petek niye koku yapsın? Petek e, ha içine dışarıdan sıcak su girmiş. Petek sıcak su ve petek ısınmış. Altından giren soğuk hava üstünden çıkmış. Isınarak evin içine döngü yapmış. Alttan soğuk su hava giriyor. Soğuk aşağıda olduğu için soğuk hava. Isınarak çıkıyor üstten eve dağılıyor. Ee, ısı boyası olunca elektrikli bir ısıtma sistemi. Niye koku yapsın? Mesela U F O'da koku yapar, nasıl yapar? U F O tozlanmıştır, uzun süre kullanılmamıştır. Yaktığında tozlar yanar, o kokar. Ne, ne kadar kokar? beş dakika kokar. Gibi. Başka türlü ısıtıcı, elektrikli bir ısıtıcıda niye koku olsun? Bu ayrı bir şey. Koku olmaz. İkincisi <clears throat> herkes soruyor ne kadar yakıyor, kaç para fatura geliyor. Ya ben orada söylüyorum zaten. Bu peteğin e, boyasına bağlı wattı. Benim aldığım petek yapılan boya ona göre ayarlanmış. Saatte altı yüz watt yakıyor. Yani bu bir U F O iki bin beş yüz veya üç bin wattlıktır genelde U F O'lar. Saatte sürekli yandığında üç bin watt yakar mesela. Bu petek bir saatte sürekli yandığında altı yüz watt yakıyor. Bunun standardı ölçüsü bu. Hesaplarsın, benim evimde sürekli yanıyor dersen, yirmi dört saat boyunca yanıyor dersen altı yüz çarpı yirmi dördü çarparsın. Diyelim e, elli watt çıktı mesela, atıyorum kafadan. Şey, e, elli kilowatt çıktı. Kilowattı üç liradan hesaplarsın. elli çarpı üç ne yapar? E, yüz elli lira yapar. Değil mi? yüz elli T L yakıyor günlük demektir bu. Bunu böyle hesaplarsın. <clears throat> Ben buna baktığımda üç amper çekmiyor. Yani iki nokta yedi iki nokta sekiz amper. Petek ısındıktan sonra biraz daha o amper düşüyor çektiği akım. Bunun hesabı budur. Şimdi bana faturamı soruyorsun da benim mesela faturam üç aylık geliyor. Ben köydeyim. üç ayda bir okunuyor bizim sayaçlar. Sonra her ay benim iki tane buzdolabım var. Bir tane dondurucu, bir tane normal buzdolabı. No frost. Ondan sonra bunlar az yakan buzdolapları değil. Sadece dondurucu az yakan buzdolabı. Öbürü e, az yakan sistem değil. Yani tam ekonomik olanı değil. Sonra ben evde ekmek yapıyorum. Siyez unu yiyorum. Siyez unu için ekmek yapıyorum. Her ay benim haftada birer defa neredeyse, belki daha fazla fırın çalışıyor. E, misafir geliyor, işte bir şey yapılıyor fırında, yine fırın çalışıyor. Sonra benim termosifon var.
Her gün bil fiil çalışan termosifon. Yani günde üç dört defa çalışsa, her çalıştığında yarım saat çalışsa aşağı yukarı günde üç saat dört saat çalışan termosifonum var. Çok yakan bir cihaz. Benim zaten aylık giderim aşağı yukarı altı yüz yedi yüz liralık elektrik faturam var benim. üç ayda bu ne yapar? bin beş yüz iki bin lira yapar. Ben şimdi üç aylık faturam geldi, şu kadar fatura geldi desem o çok yok diyecek herkes. Çünkü onu üç aylık dediğimde kaçıracak büyük ihtimal. Sonra bir daha yorumda o bir sürü şey anlatacağım. Ya bu standart sorular doğru sonuç vermez. Benim faturamla senin faturan aynı olmaz. Sen termosifon kullanmazsın. Senin memleketin daha sıcak bir memlekettir. Benim faturamın yarısı olur. Sen peteğini ne kadar süre yanacak bunu tahmin etmen lazım. Veya bir tane petek kurup tek odada sana ne kadar yetiyor buna bakman lazım. Tecrübe etmeden bunu e, hesaplamadan, kendin hesabını yapmadan başkasının faturasıyla karşılaştırarak bunu ölçemezsin. Başka bir arkadaş daha aldı mesela. Ben hem soba yakıyorum hem de dört bölümde petek var. Mutfakta, koridorda, yatak odasında ve oturduğum odada petek var. Ayrıyeten soba da yakıyorum. Çünkü çok soğuk burası. Mesela benim evim e, hiçbir şekilde izolasyonlu değil. Ben lojmanda duruyorum, köyün imam lojmanında. Lojmanımın etrafında, evin etrafında ısı yalıtım yok. Tavandan acayip şekilde sıcak kaçıyor. Şimdi benimkiyle seninki aynı olmayacak. Senin evin nasıl bilmiyorum ben. Ahşap bir evse benimkinden daha soğuk olacak. Düzgün bir betonarme ve e, pencereleri güzel, ısı yalıtımı olan, montalama olan bir evse, tavanında özellikle köpük varsa çok daha farklı olacak. Benim faturamla onu ölçemezsin yani. Ben size ne yaktığını, nasıl olduğunu, nasıl çalıştığını anlatıyorum. Herkes buna göre bir hesap yapsın, ona göre kendi hesabını belirlesin. Bana bu olur ya da olmaz desin. Ben diyorum ki bakın U F O üç bin watt yakar saatte. Bu petek saatte altı yüz watt yakıyor. iki bin beş yüz watt yakan U F O var. Bu altı yüz watt yakıyor. altı yüz watt bir kilowattın yarısı neredeyse. bir kilowatt üç lira. Şu anda zam geldi. üç lira falan oldu bir kilowatt ücreti. Yani saatte bir kilowatt yaksa saatte üç lira yakıyor demektir bu. Ee, bir kilowatt yakmadığına göre saatte iki buçuk lira yakıyor diyelim. Buna göre yap sen hesabını. Bir petek de böyle. Birkaç petek olduğunda daha çok petek kullandığın için daha çok elektrik yakıyor. Ama bu sefer <clears throat> her tarafta petek olunca evin düzgünse her petek soğuk gelecek başka bölümlerde ısıttığı için aynı elektrikle dört tane petekle çalıştırıyor olabilirsin sen. Evin düzgündür. Bir petek iki buçuk lira yakacak bir saatte. Sen başka yerlerde petek koydun. Kapıyı açıp örttüğünde duvarlardan vesaire soğuk gelmeyi engelledin. Artık saatte iki buçuk lirayla dört tane petek çalıştırmış da olabilirsin. Çalıştırıyor, çalıştıracak da olabilirsin. Evine bağlı bu. Bulunduğun bölgenin soğuğuna bağlı. Benim Temmuz'dan, Ağustos'un sonundan sonra ben soba yakıyorum sürekli. Tam Ekim'in sonuna kadar ben bu petekler sayesinde hiç soba yakmadım. Elektrik ödedim ama soba yakmadım. Sobada da sonuçta odun para. E, odunu tutuşturmak için kozalak para. E, sağdan soldan kağıt buluyoruz mesela tutuşturmak için para. Biz gıcı deriz. Kozalak denir çoğu yerde. Çam kozalağı. Sonra e, Ekim ayının sonundan sonra artık odun çok yandığı için, yetişmediği için, odun da bulmak daha zor olduğu için e, kömür yakıyorum zaten normalde. Ekim'in sonundan sonra kömür de yakmaya başlıyorum. Daha çok kömür yakıyorum odun boşa gitmesin diye. Kömür daha iyi ısıtıyor, daha uzun süre gidiyor diye. En azından kömüre para, paramı verip alabiliyorum, bulabiliyorum kolayca diye kömür yakıyorum. Ee, mesela günde üç dört defa soba yakacağım yere Ekim sonundan bu tarafa kadar ben günde bazen bir defa odun yaktım. Bazen çok soğuk oldu. Geceleri eksi ikiye üçe indi. Günde bir defa bir poşet, ufak bir poşet yani iki üç küreklik kömür yaktım. Ee, ve peteklerle geri kalanını idare ettim. Onun yerine ben günde üç defa yakacaktım aynı odunu. Veya kömür yakmaya başladığım günlerde aynı kömürü iki defa, üç defa kömür yakacaktım. üç torba poşet atacaktım mesela. Yani bir torba normalde bana üç gün yetecekken bir hafta yetmiş oldu. Gibi. Yani benim böyle böyle hesaplarım var ve ben işin parasına bakmadığım için daha rahat olsun, fazla kül çıkmasın, fazla baca tıkanmasın, fazla boru kirlenip boru temizliği çıkmasın diye ben zaten parasını göze alarak aldım. Parası meydanda yani. altı yüz watt'tan hesaplayın. Bu, bu kadar basit. Kaç parayı yakıyor diye, ne kadar fatura geldi diye sormak sizin işinizi çözmez. Yani bunun birçok kriteri var yani. Evin izolasyonu var, tavanın izolasyonu var, bölgenin soğuğu sıcağı var. Şimdi öyle yer var ki gecenin en soğuğu yedi sekiz derece, on bir derece. Benim buranın soğuğu gece eksi iki. Doğuda daha doğuya gittiğimizde öyle yer var ki benim burada eksi iki iken orada eksi on olmuş. Daha Ekim ayında bile mesela. Bunların hepsi etken. Sonra benim faturam üç aylık geliyor. üç ayda ben şimdi yedi bin lira fatura ödedim desem. Aa çok yakmış diyeceksin. Almayacaksın. Veya üç ayda ben beş, beş bin liralık fatura geldi desem. Ya üç ayı böleceksin. E, beş bin lira üç aya böleceksin. Diyeceksin ki e, bin beş yüz lira falan yakmış aylık. bin beş yüz liranın içinde başka şeyler de vardır. Top bin lira yakmış aylık diyeceksin. Süper diyeceksin, alacaksın. Senin orada belki daha fazla yakacak. Bunun endazesi olmaz. Bu şekilde olmaz onun hesabı. Fatura ne kadar geliyor diye sorulmaz yani. Bu acayip bir şey ya. Yani benim faturamın üç aylık ne kadar geldiğini söylediğimde nasıl hesaplayacaksınız? Sizin evde ne kadar yakacağını. Böyle bir hesap yok. <clears throat> Onun için Videoda özellikle de şunu söyleyeyim. Her videoda böyle oluyor. Amfi ayarı yapıyorum. Videoyu izle, izlemeden adam benim amfiyi de ayarlayıver diyor. Amfin ne şu. Videoda tarif ettiğim amfinin ayarı aynı marka, aynı model amfinin ayarını yapıyorum videoda. Altına telefon numaranı ver de diyor, görüntülü arayayım. Ayar yap ver bana. Babanın ayarcısı mı var abi burada? Ben herkesinle tek tek niye uğraşayım? Ne karım var benim? At desem I B A N vereyim, bin lira at desem o zaman herkes kayboluyor. Niye ben sana özel ayar yapayım? Ben bütün Türkiye ile uğraşamam ki. Petek videosu çekmişim. Nasıl bir petek bu? Nasıl çalışıyor? Öğrenmemiş vatandaş. E, arayıp bana bir sürü şey soruyor. Ya ben bunun satıcısı değilim. Bir karım yok bundan. Ben e, hastam var, ailem var, kendi hastalığım var, kendi görevim var, başka işlerim var. Herkesle bununla uğraşamam. Lütfen biraz anlayışlı olun. Ve e, yani alakasız, sonuca varamayacağınız sorular boşuna sorup da beni yormayın yani. Orada şimdi ters bir şey söylesem bu sefer de ne kötü adamsın ne ters adamsın, senin kadar kötü adam görmedim diyor bu sefer birisi. İyi de ben herkesle uğraşamam ki tek tek. Ben insanlara istifade etsin diye yapıyorum bunu. Ha, cevap vermeyebilirim. Vermediğim de oluyor. Ve bu sefer adam diyor ki ya şuna bak, cevap bile vermiyor. Ya herkesle nasıl uğraşayım ben? Yani satıcı bile uğraşamaz bu kadar şeyle. Satıcı anlatır bir kere. Almaya karar verirsen aldım abi aldım, gönder paranı, gönderir sana ürünü, kullanırsın. Sürekli seninle muhatap olamaz. Ha, arıza çıkar o zaman belki yardımcı olur. Olması da lazım. Ama habire abi aradım ben sana ya şöyle oldu böyle gitti, derdini anlatırsın, adam seni dinleyemez ki saatlerce. Yani kimse kimsenin psikoloğu değil. Kimse kimsenin teknikeri değil. Teknik elemanı değil. Sonuç olarak anlattığım videolardakileri mümkün olduğunca güzel dinleyin. Anlamadınız bir daha dinleyin ya. Beni uğraştıracağınız siz uğraşın yani. Bu böyledir. Ben şimdi bir vatandaşın videosunu dinlemişim. Bir seferde anlamışım. Allah razı olsun, yorum yapıyorum oraya. Senin dediğin an, arabayı tarif ediyor mesela. Arabada şunu tarif etti. Çok güzel bilgi. Anlamadım. Ben şimdi anlamadım diye abi numaranı ver ben bir daha bir şey soracağım demem. Ben bir daha dinliyorum o videoyu. Bazen aynı videoyu üç kere izliyorum. Bir vaaz sohbet videosunu bazen aynı videoyu üç kere izliyorum. Niye? O adamı yormak e, benim için hak değil yani. O adamı niye yorayım? O adam anlatacağını bildiğini koymuş ortaya. Ben bir daha dinlemem lazım. Onun kafasını yormamam lazım. Ha yine anlamadım veya teferruatlı başka bir şey çıktı. O ayrı. Şimdi öyle oluyor ki mesela amfi ayar videosu, hoparlör kablosu bağlama videosu, hoparlör nasıl bağlanır videosu var. Birçoğuna cevap vermemiş ama adam öyle bir soru sormuş ki işi biliyor. Benim videomu iyi izlemiş. Zaten kendi bilgisi de var. Oradan ince bir ayrıntı çıkmış. Diyor ki hocam böyle böyle olunca böyle oldu. Bunu nasıl yaparız? Ha, buna cevap veririm. Niye? Çünkü bu adam zaten işi öğrenmiş.
Üstüne bir şey daha koymak istiyor. Benim de bu konuda fikrim varsa, bilmiyorsam ya ben orayı çözemedim derim. Biliyorsam ya şöyle şöyle dene derim. O da dener, sonuca ulaşır. O da e, o konuda bilgisi olan, o konuda uzmanlığı olan bir haline gelir. Bu olur. Ama adam hiçbir şey hakkında fikri yok. Gönderdiğim üç tane video var. üç tane videonun hiçbirini dinlememiş. Yine bana soru soruyor. Sorduğu soruda fatura ne kadar geliyor? Yani bu sizi sonuca ulaştırmaz. Kafa yormayalım boşuna. Ben de hani başka işim gücüm var. Yoğunum. Kafam dolu. Hastam var. Bu süreç içerisinde sinirleniyorum. Birisine bir şey söylüyorum. Kalp kırmış oluyorum. Bu duruma düşürmeyelim işi. Daha önce de buna benzer videolar çektim. Dedim böyle böyle yapmayın diye. Buna rağmen vatandaş o kanalı incelemiyor. Bu adam neler yapmış bakmıyor. Ne demek istemiş bakmıyor. Sonra yine oraya saçma sapan bir soru soruyor. Neyse. E, yani videoyu izleyelim. Ha, yine fikrimiz yoksa kim satıyor bunu? Ben satıyor, kim satıyor deyince yaz veriyorum numarasını. O arkadaşlara sorun. Eğer onlar satıcı olduğu halde ilgileniyorsa ilgilenir. İlgilenmiyorsa demek ki benim ilgilenmeye hiç şeyim yok. Mecburiyetim yok. Yormayın beni. Lütfen rica ediyorum. Hayırlı günler.